Şimdi böyle 3-4 aydır bir sorun yaşıyorum ve bu sorun çözülemedi hala. Sorunumuz ne? Küçük gibi gözüküyor ama acayip büyümeye başladı sorun kendi kendine. Biz aşağı yukarı 5 ay önce falan bir taahhüt yeniledik Vodafone iş ortağımla ya da Vodafone Net'le. 85 liraya 50 megabit hızında öyle bir tarife VDSL hattı onayladık. Ama <clears throat> kalkıp da bugün şöyle bir şey oldu. Yani bugün değil, son birkaç keredir arıyorum. Şimdi problem şu, 85 lira denilen tarife 330 lira geliyor. 50 megabit denilen hız 13 megabit geliyor. Ve bu problem 4 aydır devam ediyor. Düzelmediği için ben de müşteri hizmetlerini arıyorum. En azından hesabımı dondurayım diye. Bir yere aktarıyorlar, bir yere aktarıyorlar, bir yere aktarıyorlar. Ondan sonra böyle böyle oluyor. Şimdi arkadaş hani yapamıyorsanız hani en azından benim işimi kolaylaştırın, hesabı dondurun, bana 300 lira 300 lira fatura gelmesin. Ve bizi 40 saat, 40 dakika, işte 1 saat, 2 saat bekletiyorlar hatta ama kimse telefonları açmıyor. Bu yüzden de tüketici hakem heyetine başvurdum. Tekrar bugün gene aradım. Ulaşamadım. Ulaşamayınca da dedim ki herhalde bu iş böyle olmayacak. Mecburen tüketici hakem heyetine başvurumu yaptım. O yüzden bu yani son 6 aydır Vodafone'da ciddi bir sıkıntı olduğunu farkındayım. Artık küçülmeye mi gidiyor, batıyor mu? Vodafone batacak bir firma değil aslında ama Türkiye'deki CEO'larında galiba iş yok. Bir halt yiyemiyorlar kısacası. Ve biz mağdur oluyoruz. İşte mahkemeye sonuca karar verecek. Devamında paylaşırım.